Dün Yargıtay şike davası ile ilgili kararını onadı. Bugün muhalefetten arka arkaya değerlendirmeler geldi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir spor adamını cezaevine göndererek sporun düzeltileceğine dünyada hiçbir örnek yoktur dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Beyoğlu ve Eyüp ilçe teşkilatlarını ziyaret etti. Gazetecilerin Bahçeli'ye sorusu, Yargıtay'ın açıkladığı şike kararlarına yönelikti. Bahçeli önce Beşiktaşlı olduğunu hatırlatarak şike kararlarını değerlendirdi.
Ben Beşiktaşlıyım. Onun için e, bir rakip spor kulübünü suçlamak amacıyla söylemiyorum. Fenerbahçe'ye çok büyük hizmetleri sunan bir değerli başkandır Aziz Yıldırım. Türkiye'nin bu kadar ağır karşı karşıya kaldığı sorunların içerisine birden bir başka gündem değişikliği olarak Aziz Yıldırım'ı oturtmak kanaatimce yanlıştır. Bir spor adamının da cezaevine gönderilerek sporun düzeltileceğine de dünyada hiçbir örneği yoktur.
Devlet Bahçeli daha sonra İstanbul Madeni Eşya Sanatkarları Birliği, Rami Kuru Gıda Toptancıları Derneği ile Tekstil Kent'i ziyaret etti.